Bu arada Aslan, sizin kurumun danışmanlık şirketinin ismi nedir?
Enki. Enki danışmanlık, evet.
Enki. Enki. Ne güzel.
Eğitim ve psikolojik danışmanlık üzerine veriyoruz. Aynı zamanda hukuk da var. Hukuk danışmanlığı da var.
Hukuk danışmanlığı da var.
Evet. Hukuk, eğitim, psikoloji. 3 kadın çalışıyoruz.
Çok güzel.
Kadınların dayanışmasına inanıyoruz.
Ne güzel, ne güzel.
Üçümüz de anneyiz. Üçümüz de çok duyarlı insanlarız. Bir kahvemizi içmeye gelirsiniz artık hocam.
İnşallah geliriz artık bu kadar programa.
Bekleriz.
Beylikdüzü'nde misin?
Evet, Beylikdüzü'ndeyiz.
Daha çok.
Beylikdüzü'ndeyiz. Şöyle seminerler oldukça tabii bir yerlere gidiyoruz ama Beylikdüzü'nde ofisten çok fazla ayrılamıyoruz açıkçası biz. Ofisten ayrılamadığımız için hani Beylikdüzü civarı tabii ki hani daha İstanbul şartlarında ama Güneşli'den, karşı taraftan, Ankara'dan dahi danışanlarım var açıkçası.
Çok güzel. Bizim de My Life sponsorumuz, bu programın sponsoru My Life Danışmanlık Merkezi de. Yani merkezi Üsküdar'da, daha önce Kadıköy'deydi. Şubelerimiz Bakırköy, Fatih ve diğer şehirlerde de çözüm ortaklarımız var. İnşallah Beylikdüzü'nden de çıkan psikolojik desteğe, koçluğa ihtiyacı olan, gelemeyen insanlar oluyor.
Evet.
Sizin için de gelemeyenler olabilir.
Kesinlikle.
Paslaşmak, yönlendirmek gerekiyor. Bir de online psikolojik danışmanlık ve koçluk hizmetimiz var bizim. Siz de böyle bir hizmet sunuyor musunuz? Yani görüntülü veya telefonla.
Hocam şöyle, bana soru soranı asla geri çevirmiyorum açıkçası.
Bravo.
Instagram'dan, WhatsApp'tan telefonlarım her zaman açık. Bana soru soranı asla geri çevirmiyorum. O kadar güzel ve can alıcı bazen teklifler oluyor. Ama elimden geldiğince tabii ki cevap vermeye çalışıyorum. Geçen gün bir öğrenci, 12. sınıf, kendini blogger olarak adlandıran bir öğrenci bana şunu demişti, çok hoşuma gitti. Çok güzel bir çözümdür aslında. Yazmış işte, sayfanızı paylaşırsam bana kitap gönderir misiniz? Dedim ki hangi kitap istiyorsan sana göndereyim. Benim sayfamı paylaşmana ihtiyacım yok. Benim zaten belirli bir kitlem var. Benim zaten referansla çalıştığım bir sürü kişi var. Buradaki Instagram'daki ya da bu programdaki amaçlarım birilerine daha fazla temas edebilmek, daha fazla dokunabilmek. O yüzden evet, paylaşımlar belki birilerine yardım edebilir ama bir beklentim yok açıkçası bir paylaşımda. YouTube videolarımı paylaşabilirler, bu programı paylaşabilirler. Orada hiçbir beklentim yok. Beklenti zaten öğretmenlik böyle bir şey. Beklentin sıfır olacak, bulduğunla mutlu olacaksın.
Tabii.
Ben bulduğumla devamlı mutlu oluyorum. Bugün hatta Instagram'da bir paylaşım yaptım. Belki takip edenler görmüşlerdir. Yani bir büyürken hiçbir şekilde emek harcamadığınız biri sizin hayatınıza geliyor ve onun hayatına yön vermeye çalışıyorsunuz. Bu çocuk 17-18 yaşında, belki 15 yaşında bir çocuk ve gerçekten siz bununla bir bağ kuruyorsunuz. Oturuyorsunuz, hayat konuşuyorsunuz, siyaset konuşuyorsunuz, aile konuşuyorsunuz, özelini konuşuyorsunuz, her şeyi konuşuyorsunuz.
Ne kadar güzel bir paylaşımınız var. Ama siz bu çocuğun hayatında hastalandığında hiç başında durmamışsınız. Yani benim o çocukla bağım daha kuvvetli olur. Lütfen anneler ve babalar birileriyle daha kuvvetli bağ kurmasından korkmayın. Emin olun ki o bağ, kuvvetli bağlar sizinle olan iyi ilişkilerinden kaynaklanıyor. Bunları unutmamalarını istiyorum. Öğretmenliğin çok özel olduğunu hatırlatmak istiyorum. Dediğim gibi danışmanlık şirketimizde gelene her zaman kapımız açıktır hocam. Online, sanal her türlü bir eğitime açığız. Teklifleri hiçbir zaman geri çevirmiyoruz, soruları da geri çevirmiyoruz.